Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte efsane bir tatlı yapacağız. Bugün tatlıma öncelikle şerbetini yapmakla başlamak istiyorum. Hemen şöyle tenceremi alıyorum. Şerbeti için ben üç su bardağı şeker kullanacağım. Siz dilerseniz bunu dört su bardağına da çıkartabilirsiniz. dört su bardağı da suyumu şöyle üzerine ilave ediyorum. Bir adet limonumu da içerisine bırakıyorum. Şimdi ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra on beş dakika kadar da o şekilde kaynamaya devam edecek. Daha sonrasında şerbetimi soğumaya bırakabilirim. Şimdi biz diğer işlemlere geçelim. Evet, sıra geldi yağımızı yapmaya. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar da tereyağımı aldım. Bunu da eriteceğim. Siz dilerseniz iki yüz elli gram kullanıp yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama ben sadece tereyağı kullanacağım için sıvı yağ tercih etmiyorum. Şimdi hemen bunu da eritelim. Evet, şimdi tatlımıza artık başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi baklavalık yufkalarım şu anda hazır. Şu biraz yırtılmış ama bunu da değerlendireceğiz tabii ki. Şöyle iki adet yaprağımı alacağım. Bunların üzerine de şöyle nemli bir bezle örteceğim ki kurumasın diye arkadaşlar. Bunu şöyle kenara alacağım. Hatta şöyle yaparak alayım. Şimdi hemen yufkamı şöyle aldım. Tereyağımı da erittim gördüğünüz gibi. Hatta şöyle göstereceğim. O üzerindeki beyaz tortuların hepsini aldım mümkün olduğunca. Siz de ona dikkat edin. Şöyle bir sıraya bir sürdüm. Şöyle fırçamla yayacağım bunu. Şimdi hemen şu parçayı da bunun üzerine yerleştireceğim. Hemen bu katın üzerine de çok az yağımdan şöyle gezdiriyorum.
Şimdi bizim için önemli olan kısma geldik. Şimdi burada, hatta şuradan başlayacağım. Kadayıflarımı ince ince böyle kopararak içerisine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi çiğ kadayıf kullanıyorum arkadaşlar. Siz de çiğden yaparsanız tam tarifi elde etmiş olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi kadayıflarım da tamam. Şöyle bunların üzerine de çok az yine tereyağımdan gezdiriyorum ki içinde çok fazla kuruluk kalmasın. Yeterli. Ben bu kez içerisinde fındık kullanacağım. Siz dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Şimdi artık sarabiliriz. Burada özellikle gördüğünüz gibi bir boşluk bıraktım. Onu bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi şöyle güzelce saralım. Evet. İlk sarma işlemim bitti. Bunu hemen kesip tepsiye alalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde kestim. Dik bir şekilde de tepsime yerleştiriyorum. Şimdi hemen bir hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet, tatlım şu anda hazır. Şimdi artık bu kalan yağlarımı da şöyle üzerlerine hepsini dökeceğim. Daha sonra da önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst kızarana kadar bekleyeceğim. Ondan sonra şerbetiyle buluşturacağımız zaman görüşürüz. Evet, tatlımı çıkardım. İlk sıcağı da gitti. Bir beş on dakika olmuştur herhalde. Evet. Şimdi şerbetim biliyorsunuz soğumuştu. Şöyle artık şerbetimi üzerine gezdirebilirim.
Evet, gördüğünüz gibi tatlım şu anda hazır. Üzerine de kalan fındıklarımı şöyle güzelce yine serpiştirdim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.